Evet arkadaşlar, selamlar. Ben normalde böyle videolar çekmem ama e, şöyle bir setup göstereyim ilk öncelikle. Yani çok şey bir setup'a benzemiyor tabi. Ahım şahım bir setup'a benzemiyor ama bana göre wraith W yetmiş beş Superlight ve Spirit of Aim Pro bence güzel setup. Yani her şeyimiz wraith oldu. Yani şu Superlight'ı almadan önce wraith'i keşfetmemiştim. Yoksa wraith'ten gidip Ninjutsu Sora V iki gibi mouse'lar tercih ederdim. Bugün Spirit of Aim Pro e, hibrit yüzey. Yani hibrit yüzey olduğu için tam speed ile kontrolün arasında bir şey oluyor. Yani siz hızlı ya da yavaşın arasında oluyor. Fakat ben bunu kontrol olarak düşünüyorum. Bana göre öyle. Kontrole daha yakın bir mousepad yapmışlar. Biraz zor kayıyor. O yüzden şansımı speed yüzeyde denemek istedim bugün. Ekipmanlarımıza böyle bir şey katılıyor. Biliyorsunuz bunun zaten çoğu kişi videosunu çekti. Blade Y ve Blade X, Blade X Control, Blade Y Speed oluyor sanırsam. Speed yüzey denemek istedim. Bunu tabii ki de wraith'ten deneyeceğim. Fiyat performans ürünü dedikleri wraith Blade Y'yi deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Burada da şöyle bir eleman var. Yalnız burada setup vardı. Burada da bizim Yadigar SteelSeries Quick Mousepad var. Pislikten <laughs> arınmış zaten, hiç kullanmamış etmiş. Evet, burada da bir adet kutunun biraz anasını ağlattım ama burada da bir adet şeyimiz var. Mouse skatez. Yani yorumlarını okudum. Çoğu kişi bu skatezlerin kendi orijinal skatezlerinden daha iyi olduğunu söylüyor. Abi bir şey diyeceğim, bu bayağı sert ya. Bu arada arkadaşlar bunu sponsorluk amacıyla falan çekmiyorum. Yani ürün tanıtım videosu olarak değerlendirebilirsiniz. Hem de ben yayınlarda sürekli speed yüzey oynasam daha iyi oynarım falan büyük ihtimal muhabbetleri yapıyordum. Evet, çok enteresan. Bir saniye. Allah Allah.
Senin kafanı sikeyim.
Abi benim cahillik bu kadar işte. Sen git mousepad'i ters çevir. Yani bu cahillik şaka mı? Heh, bak şimdi oldu işte bak. Evet, polimer taban olduğunu zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Kolay temizlenebilir olduğunu. Bence sekiz yüz D P I sıfır dördün değil de otuz altının otuz beşin üzerinde oynuyorsanız kesinlikle speed yüzey tercih etmelisiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Yani mouse'u değiştir miyim bilmiyorum ama bence wraith'ten devam.